Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arena eğitim oynayacağız. Arkadaşlar, bu kanalımın ilk videoları. Cihazım kötü olduğu için çok iyi oynayamıyorum. Balık tutma videoları da, olta takım videoları da gelecek kanalıma. Kaçırmayın videolarımızı. Böyle kanalım böyle biraz büyürse kendime yeni cihaz alıp daha iyi oyun oynayıp daha fazla balık videoları çekip size daha iyi bir şeyler sunmak istiyorum kanalım büyürse. Hadi maça geçelim. Evet arkadaşlar, maça başlıyoruz. Benim en sevdiğim silah M762. Arena eğitimde M762, klasikte M416.
Team match, let's go.
The blue team has scored for the first time. The blue team is unstoppable. Killing spree for the blue team.
Reloading. Enemy down. Target down.
Bu maçı yeneceğiz gibi duruyor. Çok leş alıp böyle maçı da kazanırsam atıyorum videoları. Belki böyle 50 tane video çekmiş oluyorum.
Kill. Cover me.
Bu kanalımın ilk videoları. Özür dilerim ilk sunarken videoyu. Böyle akılda çok kalmıyor, unutuyorum.
Reloading.
Adamda kanlı kuzgun setim var. Yok.
Target.
The blue team is in the lead. Killing spree for the red team.
Güzel sıktım. Şu oyunu oynarken çok konuşamıyorum.
Shot. Target down.
İyi oynamaya çalışıyorum. Cihazım da biraz kötü olduğundan çok iyi oynayamıyorum. Ne oldu az önce orada ya? Adamın ayaklarını sıktım.
Killing spree for the blue team! Killing spree for the blue team!
Great. You're about to win.
The red team doesn't have a lot of time left.
Expired. Reloading. Mercy. Cover me.
Of.
Blue team victory.
Maçı kazandık arkadaşlar. MVP'yim. Arkadaşlar maçımız bitti. Bye bye.